Alo, Beycan'cığım ne haber?
Kerem, oğlum neredeysen çık gel yavrum.
Bir dakika, sakin, bir sakin ol, ne oldu?
Sorma ne olur, gel hadi gel.
Tamam, tamam geliyorum.
Gel yavrum gel.
Ne oldu Beycan'cığım?
Barış kavga etmiş, yüzü gözü yara bere içinde. Ne oldu diyorum söylemiyor. O kız yüzünden zaten başı belaya girdi. Durmadan başını belaya sokuyor çocuğun. Gene ne oldu kim bilir.
Peki belki başka bir şeydir.
Bilmiyorum yavrum, bilmiyorum. Söylemiyor işte. Sen bir konuş şununla, sana söyler.
Tamam, tamam.
Of, of, of.
Sen merak etme, oldu mu?
Tamam yavrum.
Ne oldu sana?
Ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum. Anneannem aradı değil mi?
Yani doğal olarak. Ne oldu anlat.
Ya aslında bir şey olmadı. Begüm'le Manolya kafeye gittik. Böyle oturduk karşılıklı.
Ee?
Çok teşekkürler. Yine gel tamam mı? Aramamı falan da bekleme sakın.
Tabii canım. Her zaman kapımız açık sana.
O zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Ben de kendimi tutamadım.
Ne yaptın sen ya?
Dediğim gibi büyütülecek bir şey yok. Yani Begüm'ün morali çok bozuktu. Kızlar da öyle konuşunca ben de araya girmek zorunda kaldım.
Farkındasın değil mi? Yine Begüm yüzünden başım belaya girdi.
Farkındayım.
Ha. Barış artık bu kızdan uzak dur.
Sen de Begüm'ü suçlamaktan vazgeç artık. Çünkü onun bir suçu yoktu. O gidelim dedi, bulaşma dedi. Ben kavgayı çıkarttım. Ben suçluyum yani.
Pardon, sen şu an Begüm'ü mü koruyorsun? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Kerem, Begüm bana iyi geliyor. Benimle ilgileniyor, anladın mı? Günde en az yirmi kere arıyor kız beni. Zeynep yüzüme bile bakmazken Begüm beni mutlu edebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor bana.
Bak Barış, biriyle konuşmak istiyorsan ben buradayım.
Hı hı. Oradasın. Ben niye göremiyorum? Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberin bile yok Kerem.
Sen farklı bir dünyadasın. Gittin. Arıyorum, açmıyorsun. Seninle dertleşmek, konuşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Ama yoksun. Bir kere bile sormadım Barış nasıl oldun diye. Beni bir başına bıraktın Kerem.
Barış. Bak ben...
Sen benim kardeşimdin. Beni neden yalnız bıraktın Kerem?
Zeynep'i arama bir daha. Zeynep'ten uzak dur.
Kızlarımı üzme Kerem. Sonunda karşında beni bulursun.
Çok özür dilerim.
Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberin bile yok.
Can. Manolya kafe nerede?
Niye geldik buraya?
Birazdan görürsün.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İki tane kahve alalım.
Tabii ki.
Ya bir de şey soracağım. Bizim dün birkaç arkadaş buraya gelmiş de saçma bir kavga gibi bir şey çıkmış. Öyle dediler.
Oldu öyle bir şeyler.
Hı. Yani bir şeylerden daha fazlaymış. Yani salağın biri dayalandı. Bayağı tebelenmişsiniz.
Dayılık tasladı arkadaş da.
Hayırdır Alican abi? Bir sorun mu var?
Ağzın payını verdik biz.
Süt olmasın. Bir de kahveler ekstra sıcak.
Tamamdır.
Kerem, gerek yok ya.
Ha tamam.
Buyurun.
Eyvallah.
Buyurun. Sağ ol.
Pardon bir saniye. Bu kahve soğuk.
Nasıl yani?
Bildiğin soğuk.
Nasıl soğuk arkadaşım? Ekstra sıcak istemedin mi sen?
Aynen öyle. Ama bu kahve soğuk. Anladın? Bak. Soğuk. Anladın? Anlamadım. Tamam o zaman gel göstereyim.
Kerem. Gel Kerem. Kerem. Ya Kerem! Kerem! Bırak, bırak ya. Şş, hey, hey. Ver şunu abi.
Can bırak.
Ya versene. Ver şunu.
Bırak dedim.
Ya ver şunu diyorum sana. Sen mi kullanacaksın lan? Bin abi. Bin hadi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.